Hı. Arkadaşlar merhaba. Ramazan bayramında Aquain Türkiye'yi satışa çıkarttık. Ee, sebebi inşaat mühendisi olan esas mesaj, esas mesleğime geri dönüyorum. Ee, ve bir dünya turuna çıkacağım. Canlı işin de başında olmadığı zaman sıkıntı oluyor ve bir ciddi bir yorgunluk da var üzerimde dört senedir. Ee, şimdi alacak kişi bizden olacak ama yine de e, genel bir video çekelim dedik. Şimdi böyle bir tesis kiralıyorsunuz arkadaşlar. Önceki bir yer kiralıyorsunuz ve etrafını çitle çeviriyorsunuz. Ee, şimdi ticari olacak olan arkadaş alacağı için burayı e, aşağı yukarı yapılan maliyetleri de söyleyeyim. Ona göre ne yapın ve ne alacağını da karşı taraf bilsin. Böyle bir çitin ortalama maliyeti biz dört, dört sene evvel evet beş bin lira civarında vermiştik. Şimdi yedi bin sekiz bin civarında dört dönüm bir yeri kapatmak. Ee, böyle bir de kapı var. Kapıyla beraber yaptırmıştık zaten. Kapıdan içeri girdiğimizde akvaryum Türkiye tesisini üç bölümde inceliyoruz. Ee, bir dönümü faal, diğer iki, üç, iki buçuk üç dönüm civarı faal değil. Alan arkadaş isterse faaliyeti sokabilir. Şimdi birinci seramız e, tül, yani satış serası dediğimiz sera. Depo, bir de arkada üretim serası var. üç bölge demiştim. Şimdi bu birincisi, e, bu üretim satış serası pardon, dört bölümden oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Bir de depomuz var. Şimdi en başta bu e, satış serasından başlıyoruz. İlk birinci sera, yan taraf iki, üç, dört. dört bölge var. Ortalama üç yüz metrekare. E, üç yüz metrekare bir e, satış serası yapmak istediğiniz zaman e, ortalama maliyet dört bin lira civarında oluyor. E, böyle bir tül kaplama ortalama bin lira. beş. Diğer beton da iki bin beş yüz lira civarında tutmuştu. Şimdi beton çok daha pahalı. üç bin beş yüz dört bin civarında bir beton parası ödersiniz yeri beton yapmak istiyorsanız. Girelim. Buradan koi balığı da çıkıyor arkadaşlar. Ondan dolayı iki tane oksijen tüpümüz var. Birincisi burada, ikincisi orada. Ortalama değerleri yüz elli bu, yüz elli o, iki yüz, üç yüz yapıyor. Bir de yüz elli lira civarında önünde regülatör var. Öbür şeyi de çekebilirsiniz zaten şuradan. Birinci sırada öbür tüpü de. Biliyordur zaten alacak kişi. Sıfır bu arada hepsi. Yeni alındı bunlar, küçükler. Ee, arkadaşlar şimdi şu şekilde açıklıyoruz genelde. Birinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra. Yani birinci sırada dört sıra akvaryumumuz var. Bu birinci sırada e, genelde karidesler var. Hızlıca geçelim hemen, çok şey yapmayalım da. Çünkü daha çok tanıtacak şey var. Mesela burası çok net gözüküyor. Buraya alalım istersen. Sakura karidesler, kiraz karidesler. E, genelde giden türleri üretiyoruz. E, çünkü satış e, daha rahat oluyor. Hobiciler genelde amatör insanlar oldukları için e, genelde bu tarz ucuz, halkın ekonomisini zorlamayan e, şeyler alınıyor. E, birinci sıranın son kısmında saksılama, en baş kısmında da paketler çıkıyor genelde. Ondan dolayı burası önemli. Şimdi mesela bir tane örnek bir saksı yapalım. Ludwigia periensis. Prenses gül bitkisi. Uzun zamandır saksı yapmıyorum ama arkadaşlar şöyle alelacele bir şey yapacağız. Aşağı yukarı sistemi anlasın diye arkadaş. Tabii normalde bu bilgiler gizlidir. Ama aquain turkey artık gözden çıktı. Alacak arkadaş artık ne yapar bilemiyorum.
Şimdi böyle bu şekilde köklenmeye gidecek arkadaşlar bu arada bu bitki. Bu şekilde konuldu. İkinci sıraya yürüdüğümüzde ne yaptığımızı orada açıklarım. Şimdi birinci sıradan çıkalım. Şimdi geri çıkıyoruz girdiğimiz yere doğru. Ha arkadaşlar burada şimdi bir de Java mosumuz var. Ee, Endonezya'da Nisan ithalatımız olmuştu. Bizi takip eden kişiler bilir. Kendi kendine ürüyor burada. Pahalı bir tür değil. Ee, Java mos en ucuzdur ama e, gene dediğim gibi kiraz karides mantığını düşünüldüğü zaman en çok satan türlerden bir tanesi. Geçen kış birazcık fazla karides sattık. Biraz anaç sıkıntımız var karidesde ama gene de bir beş bin tane karides rahat buradan çıkar. beş bin on bin tane ya tabii beklerseniz eğer bu sayı gitgide artıyor. Ee, birinci sıradan dördüncü sırasının üst tarafında da karides var. E, su mercimeği falan üretilen yerler var. E, çok fazla satış yok ama gene de e, elinizde ne kadar çeşit olursa o kadar iyi oluyor. E, bu tarafta diğer karideslere şimdi bakmayalım. Zaten biliyor, gelen kişi görecek yani bunları. Şimdi buradan birinci sıradan ikinci sıraya geçiyoruz. Yine aynı giriş, tek bir girişimiz var. İkinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıra esas bizim malı stokladığımız yer. Ee, en önemli yerlerden bir tanesi. Ha, hazır şu an sistemle devreye girmişken burada yine ikinci sırada dört sıra akvaryumumuz var. dört sıra akvaryumumuz var. Şurada arkadaşlar mesela Ludwigia peruensis yazıyor. Şu ismi alalım. Ludwigia peruensis. Misal burada arkadaşlar böyle bir sistem mevcut. Ve böyle bir e, şu anda su azalıyor bazen. E, aynı su sirkülasyon oluyor. Ve e, bu şekilde köklenme gerçekleşiyor. Bu kapalı bir sistem. Yani su aynı su çekip çevriliyor. E, burada her bitkinin tek tek isimleri var. E, viyollere konuluyor ve burada köklenme sağlanıyor. Yani bu sera açısından e, bu sera malın stoklandığı yer. Şu anda bayram nedeniyle biz mal yapmadık. E, bir de bir elemanımız işten çıktı. Ondan dolayı e, bir, bir tane örneğini gördünüz işte. Diğer tüm bitkilerde bir, iki ve üç, üçüncü sırada üst sıra şeklinde stok yapılıyor. Dördüncü sırada ise arkadaşlar yaklaşık e, dört senedir hiç temizlenmedi burası. Kendi kendine karides ürüyor. E, bu musluklardan, şu muslukları çekelim. Bu, burada tema musluğu kullanmamışız herhalde ama. Evet yani burada var bir tane musluk. Evet yani burada. Şimdi arkadaşlar genelde tüm musluklarımız bu tema musluktan. Filtresiz musluk diye geçiyor bunlar. Tema'nın filtresiz muslukları. Bu muslukların tanesi on beş lira. Ortalama üç yüz tane civarında. Aquain Türkiye tesisinde bu musluklardan var. Ee, çok kaliteli bir musluk. Asla tıkanma olmuyor. Ee, dediğim gibi yani sadece musluklara üç dört bin lira civarında bir para verilmişti. Raflarımız galvaniz raf. Bu arada. Ee, bu raflar galvanize raf arkadaşlar. Ortalama şu yüz on bin lira civarında her dikme. Ee, ve her kiriş, yani travers veya kiriş deniliyor. Antalya raftan alınma bunlar. Ee, soğuk ezmeyle yapılıyor. Ee, bu raflar çıkabilir kimseden. Bu raflar ortalama yirmi bin lira civarında para harcanmıştı sadece raflara. Gidelim Didem Hanım. Evet. Buyurun, buyurun, buyurun. İkinci sıradan çıkıyoruz arkadaşlar bu arada.
Şimdi üçüncü sıraya hemen bir yan tarafa geçiyoruz. Üçüncü sırada arkadaşlar çok bir şey yok. Ee, üçüncü sırada bir faaliyet söz konusu değil çok fazla ama eskiden burada Japon ve Kois toplanıyordu. Ee, naylonların bir değişmesi lazım. Ortalama üç yüz dört yüz lira civarında bir rakam var. Ee, dördüncü sıranın son tarafında da karidesler üretiliyor. Mavi inci karides, beş litrelik akvaryumlar var. Ee, onlara da yine aynı şekilde su geliyor. O taraflara çok geçmeyeceğim. Üçüncü sıranın bu tarafında bir Cordyline, Red Edge ve Dracaena bitkilerinin üretim aşaması denendi. Lakin bir su sirkülasyonu olmadığı için e, ya da devamlı gübre olmadığı için çok fazla bir üretim yok. Bunları ithal ediyorduk genelde biz, üret, üretemediğimiz türleri. Ama yüze yakın türünde üretimi var tesisimizde. Şimdi dördüncü sıraya geçelim. İkinci sırada arkadaşlar o çevirme sistemini gördünüz, e, biliyorsunuz. Orada kapalı bir sistem var demiştik. Aynı su, esasında aynı sistem burada da var. Ve bu sistemlerin her birisi böyle bir ayarlı prize bağlı. E, günün belli saatlerinde çalışıyor. E, belli saatlerinde duruyor. Biz hiç kendimiz bakmıyoruz. İkinci sıradaki sistemin aynısı burada da söz konusu. Lakin oraya sekiz bin tane civarında bitki sığıyor. Buraya da dört bin civarında saksı, saksı olarak düşündüğümüzde. E, şu anda ben manuel sistemi aldım. Bu şekilde dönüyor. Buraya, buraya da eskiden biz saksılar koyuyorduk viyollerle beraber. Şu şekilde viyolleri koyup bunların içine koyuyorduk. Bunların pH'ini ve E C değerlerini, yani iletkenliklerini devamlı ölçüyoruz. Eğer topraksız tarım yapıyorsak eğer. Topraksız tarımda üretim yapmıyoruz şu anda. Sadece topraksız tarımda bitkilerimizi hali hazırda köklü şekilde yapıyoruz. Sadece birkaç tür bitki. Mesela Ceratoptera bitkisi var. Bu bitkiyi bilen bilir. Çok zor bir bitkidir. Ee, mesela bu tarz bitkileri sadece topraksız tarımda yapıyoruz. Ee, ama genelde para kazandıran sistemimiz beş yüz metre kadar aşağıdaki e, tesisimiz. Yani esasında burası sadece stok. Yani burada eğer ki ikinci sırayı komple doldurduğunuzu varsayarsak eğer, buraya taban bitkilerini mesela biz viyolleri alıp e, koyuyoruz. Şimdi çıkalım dördüncü sıradan. dört. Şu an çıkışı. Arkadaşlar şey dahilinde şu e, şey de verilecek bu arada. bin watt e, Resun hava motoru da verilecek. Biz balık yapmıyoruz burada. Nevruz Akvaryum'da balık yapılıyor bu arada. E, karideslerin çoğu da e, Nevruz Akvaryum'un alt katına taşındı. Nevruz Akvaryum'da otuz beş bin lira civarında bir değer biçtik. E, ben sadece elli bin lira harcamıştım oraya ama e, onun fotoğrafları sahibinin nokta com'da var zaten. Oraya yüklendi. E, eğer büyük bir üretici olacaksanız eğer bin bin iki yüz tane akvaryuma basılacak derecede güçlü bir motorumuz da var. E, tabii kalın hortum olması lazım arkadaşlar. İnce hortum gibi bir şey gaflete düşmeyin. E, tulum sistemiyle iki bin akvaryuma kadar basabilecek bir motor da verecek. Ortalama değeri bin üç yüz lira civarında. O da verilecek. Gidelim. Şimdi e, burada gübrelerimiz var. Belli bir miktarda köklenme yapılırken bitkinin kalitesini arttırmak amaçlı yapılıyor.
Şimdi arkadaşlar satış serisinden çıktık. Buraların bir toparlanması lazım. Bunu kabul ediyorum. Biliyorsunuz su püresi ve fitoplankton e, bizim her zaman için satış e, portföyümüzde olan bir yapıydı. E, mesela su püresi, fitoplankton her daim burada üretildi. Şu iki tane varilde üretildi arkadaşlar tüm Türkiye'ye. Bunlar oksin ve sitokinin aşılanıyor. E, kırk gün civarında bir süreç bekleniyor. Tabi bu yazın daha biraz daha kısalıyor. Kışın biraz daha uzuyor. Işık miktarına göre. Orada fitoplankton oluşuyor. Şimdi depomuzda arkadaşlar küçük bir sera yüz metrekare civarında ve burada nelerimiz var bir görebiliriz. Bir bakacağız. Arkadaşlar biraz karışık ama genel olarak sizi ilgilendiren kısımları anlatacağım. Sondajımız var. Bu arada su değerlerimizi yazmıştım ben. on dokuz nokta dört derece çıkıyor. kırk metre yerin altından çıkıyor. P H yedi nokta yedi, P P M'de iki yüz altmış. Yani iletkenlikte iki yüz altmış. E, mikrosiemens bölü santim düşünürse bunun iki katı düşünüyor. Yani beş yüz altı yüz civarında. beş yüz altı yüz civarı arasında e, bir iletkenlik değeri olan bir su. Karides üretimi için çok ideal. Bitki üretimi için de öyle. Burada onun haricinde birinci seri, ikinci seri, üçüncü seri giden suların çıkışları var. Basit sistemler. Ee, şu anda zaten fiyatı ucuz tuttuğumuz için kuvvetli ihtimalle yakın zamanda aquain Türkiye satılacaktır. Taban filtresi diye bir buluşumuz vardı. Ee, bunun tanıtım videoları var zaten biliyorsunuz. Ortalama on bin lira civarında zaten sadece bunun dört beş beş bin lira civarında kalıbı tutmuştu. Şu anda altı yedi bin civarındadır herhalde piyasada. Ee, bu kılavuzu sadece yüz elli liraya alıyorsunuz mesela. Bu e, delikli olan kısmı bu kılavuzu açıyoruz. E, çünkü bu manuel kalıptan çıkmıyor. Elle yapıyoruz biz bunu. Bunun tanıtım videoları var zaten. Taban filtresi yazdığınız zaman zaten Google'a taban filtresi yazsanız, aquain Türkiye yazmasanız bile gene biz çıkıyoruz. E, bu da tab, bunun kalıbını da ve e, şeyini de almış olacaksınız. Malları da almış olacaksınız halihazırda. Şimdi bunun haricinde şöyle bir e, basınç sistemimiz var. Bu basınç sistemimiz ortalama değeri iki bin sekiz yüz lira civarındadır. E, nozullar hariç. Bir de nozullar üç bin dört bin civarında. Bu her daim açık olan bir e, makinamız değil. Sadece gübre vermek istediğimiz zaman, yani nitrik asitle böcek öldürmek istediğimiz zaman ve pH'ı düşürmek amaçlı, verim artırmak amaçlı bunu kullanıyoruz. Yani şu filtreye e, nitrik asit koyuyoruz veyahut gübre koyuyoruz. Zaten e, şey bitkilerin genelde bir sıkıntısı yok. E, üreme gibi bir sıkıntısı yok. Ondan dolayı e, çok fazla da kullandığımız bir makine değil. Ama tabii yeri geldiği zaman ilaç gibi oluyor. Yani ani bir şekilde tek tek elle uğraşmaktansa o filtreye koyuyoruz her şeyi. Ha, şimdi arkadaşlar burası bizim tesisat panomuz. Ee, biraz karışık bir sistem gibi gözükebilir. Ama şu anda çok rahatlattı bizi. Mesela şöyle bir e, monofaz bir şey koyduk. E, üretim serasına e, sabah ve akşam su veriyoruz sadece. E, artık biz kendimiz ilgilenmiyoruz. Yani en azından içimizde bir telaş yok. Aman bitkilerin suyu açıldı mı açılmadı mı diye. Kendi kendine suyunu veriyor. Hatta bayram tatilimizi çok rahat yapıyoruz şu anda. Eskiden elemanlar falan tatile giderken biz tatile gidemiyorduk. Bu arada yüksek basınç sistemini şu nozulları arkadaşlar. Mesela bu nozullar içeride şu anda. Birazdan bitki üretim serasına gireceğiz. Ee, bu nozulların tanesi on beş lira civarında. Ee, yani dört bin civarında, dört bin T L civarında e, nozul var içerideki sistemde. Göreceksiniz şimdi.
Burada anlatacağımız başka bir şey aklıma ne geliyor? Ee, ha saksılar. Arkadaşlar saksılarımız var. Serinova plastikten oluyor saksıyı burada. Ee, altı kuruş civarında bir maliyeti var herhalde. K D V dahil yedi kuruş civarında geliyor. Ortalama on on beş bin tane saksımız var burada hali hazırda. Zaten kafadan bin lirada bu tutuyor mesela. Yani istediğimiz rakam şey e, neredeyse alınan mal. Onda bile. Evet, burası da arkadaşlar demiştim zaten. E, kalıbımız. Bu kalıp kendimize ait. Üzerinde kendi markamız var. Kendi sitemiz var. Aquain Türkiye nokta com nokta tr. Taban filtresi. Bunların tanıtımı zaten şeyde mevcut. Sitemizde mevcut. YouTube'da da mevcut aynı şekilde. Şimdi depodan da çıktık. Geldik en önemli kısma. Esas paranın kazanıldığı yer. Aquain Türkiye'yi ziyaret edenler bilir ki şuradan sonra, şu hizadan sonra normalde geçiş yasaktır. Ama e, şu anda artık gözden çıktığı için e, şey yapacağız. Önce suyu kapatayım ben bir. Suyu kapatmamız lazım içeri girmemiz için. Geliyorum hemen. Sen çekebilirsin oraları. Kesildi değil mi? Evet, geliyorum. Gidiyor birazcık şey, tehlikeli yerler dikkat et yürürken. Şimdi arkadaşlar e, burası koileri stok yaptığımız yer. Şu anda Ramazan nedeniyle havuzlarımız boş. Bir tek son havuzda bir on beş tane elli santim civarında e, satışımız var. E, az çok yok, yürümeyelim oraya kadar ya, çok gerek yok. Sadece şunu çekelim yeterli. Yani burada e, satış mantığımız şu şekilde. Bizi e, az çok aquain Türkiye tanıyan kişiler bilir. Koi sıfır bir, Koi sıfır iki, Koi sıfır üç tarzında bizim stok kodlarımız var. Koi sıfır bir üç altı santim, Koi sıfır iki altı dokuz, Koi sıfır üç dokuz on iki bu şekilde yan yana gidiyor bu sistem. Burada koileri stokluyoruz. Çünkü koi küçük yerde olacak bir hayvan değil. Ee, buradan koi satışımız var. Yani koi satış bölgemizden esasında hiç bahsetmemiştim ama bu bölge bizim koi satış bölgemiz. Alt tarafta toprak havuzlar var. Faal değil. Yan tarafta toprak havuzlar var. Bunlar da faal değil. Ee, çünkü ak- akvaryumculukta bir şeyleri doldurmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Ee, sahip çıkmak oldukça büyük bir ekip işi oluyor. Ee, biz ondan onları yaptığımızda pişman olduk ama e, başka amaçla kullanılabilir gene. Şimdi şuradan sadece gireceğiz. Ee, burası bitki üretim seramız. Esas paranın kazanıldığı bölgedir. Ee, girelim. Arkadaşlar şimdi nasıl bir şey yaptık biz bu sene? Bu sene şöyle bir durum yaptık. Ortalama seksen tür bitki var burada. Ve bu bitkiler her daim tekrar arkadan geri geliyor. Yani siz kesiyorsunuz, arkadan geri geliyor. Genelde giden türleri, mesela Hemianthus cuba bitkisini şimdiye kadar üretmediğimizde çok pişman olduk. Aşağı tarafta üretimlerimiz var halihazırda. Mesela buraya da bir dikkat. Şimdi burada mesela küba bitkimiz var. Bu küba bitkilerimizde tabi bakın mesela şurada bir eleman sadece bu küçük küçük otları alacak. Zaten küba burayı kapladığı zaman <laughs> zaten isteseniz de artık ot bitiremiyorsunuz. Kendisi burayı komple kaplıyor. Şimdi e, küba bitkisi gördüğünüz gibi şu anda çok hızlı üredi. Biz bunu e, Volkan diye bir arkadaşımızdan, Aqua Screen'den Bir tane şu kadar şu boyutta aldık. Ve burası, şurası, şu bölge ve <laughs> aşağıda daha birçok bölgede küba üretiliyor. Kübaya bir önem veriyoruz. Ee, diğer bitkileri de şöyle kapatarsak bir geçelim. Gel bakalım. Ne yaptık arkadaşlar? Taban bitkilerinden birazcık örnek vereceğim. Sadece aşağı taraflara kadar yürümeyeceğim. Didem zaten yürümekte zorlanıyor. Bak şimdi. Burası Monte Carlo. Ee, yana gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Micracanthum ailesinden üç tür bitki yapıyoruz. Micracanthum Monte Carlo. Micracanthum umbrosum, koyu bebek gözyaşı dediğimiz. Bir de Micracanthum micramenteus var. Onlar aşağılarda. Onları maalesef çekemeyeceğiz ama böyle yığın da var aşağıda yani. E, o taraflara kadar gitmeyeceğiz. Ee, burada Monte Carlo. Biraz Monte Carlo'muz azdı. Ondan dolayı Monte Carlo'ya önem verdik. Şu yan tarafta da öyle. Crassula hemsi dediğimiz bitki var. Bakın arkadaşlar burada yapılacak iş belli. Böyle çok gözünüzde büyütmeyin. Akvaryumculuk, yani ben gibi bir eğitmen olunca kuvvetli ihtimalle e, yaklaşık bir haftada akvaryum bitkisi üretmeyi öğreneceksiniz. Yani biz çok zor öğrendik ama. Evet, şu anda biz ot yolmaya başladık.
Böyle
Didoş, Didoş, <laughs> kalk.
<laughs> keyifli.
Şimdi arkadaşlar bakın burada da var. Şimdi bir taban bitkimiz Küba gene. Bakın farkındaysanız Küba bitkisinin en, özel, en büyük özelliği dört santime kadar uzamasıdır. Ee, diğer bitkilerden en önemli ayrı özelliği budur. Bakın arkadaşlar bu da Monte Carlo mesela. Yan yana koymuşuz. Biz sigorta olarak arkadaşlar bir bitkiyi tek bir yere ekmeyiz. Her zaman için dört beş yere böleriz. Bir yerde ölürse eğer, çünkü çeşit sağlamak oldukça zordur ve inanın şuraya üç aydır girilmiyor. <laughs> Sistem kendi çalışıyor. Satış olduğu zaman sadece elemanlar giriyor. Şimdi burası da Glasso bitkimiz arkadaşlar. Mesela böyle bir temizlik yapacaksınız. Basit bir şekilde. Şimdi gelelim. Mesela şuradan da genel dal bitkileri açıklayabiliriz, özetleyebiliriz. Yani tesisin bundan sonraki kısmını, şu Amazonlar ayrı tabii ki. Amazonlar var. Echinodorus amazonicus, Marble Queen, Echinodorus Marble Queen. Ben bunların hepsini ezbere biliyorum. Marble Queen'i falan e, orada direkt dal olarak yavrularını alıyorsunuz. Anaçlar içeride kalıyor. O da basit bir sistem. Diğer geri kalan sistem dal sistem. Peki dal sistem ne? Dal sistem şu arkadaşlar. Mesela benim çok şu bitki mesela ben bunu yanlışlıkla biraz por, şey, nitrik asitte biraz yakmıştım. Ludwigia S P Junior bakarsanız harika bir bitkidir bu bitki mesela. Bunu kurtardık. Tekrardan çıktı. Dört yerde şu anda var. Mesela bu bitkiyi şöyle kesiyorsunuz. Zaten kesmezseniz eğer bitkinin sağlığı bozulmaya başlayacaktır. Çünkü bu bölgenin toprak gücü belli. Yani siz bu bitkiyi şu anda kesip şuradan yirmi saksı mal alacaksınız. üç gün sonra bir daha yirmi saksı alabilirsiniz şu anda şu aylarda. Yani e, arkası her daim gelen bir e, iş. Mesela Limnophila aromatica da var. Bakın burada Limnophila aromatica. Şurada kaç tür var bakalım bir. Ludwigia S P Junior, Limnophila aromatica, Ophiogon Kyoto, e, Saurus cernuus yani fil kulağı dediğimiz bitki. Şurada çınar var mesela. E, Hydrophila difformis, Nomaphila siamensis. Artık ben bitkilerin hepsini ezberledim. Siz de ezberlersiniz arkadaşlar. Eğer bu işe ilgiliyseniz eğer çok hızlı bir şekilde bunları öğreneceksiniz. Bu bitkiler mesela şu anda burada kesilip Ee, daha sonra şeye gitmesi lazım. İkinci seraya gidip orada köklenmesi lazım. İkinci serada arkadaşlar hazır şu anda size az evvel orada anlatmam gerekiyordu ama tekrardan anlatayım. Orada en önemli dikkat edilmesi gereken nokta kapalı sistem, yani kapalı sistemler topraksız tarım demektir. Orada en önemli dikkat edilmesi gereken nokta pH ve E C. Bitkiler beş buçuk altı buçuk arası pH'i seviyorlar. Yani düşük asitik suyu seviyorlar genelde. Yani en azından verim onlarda artıyor. Yoksa bitki sekiz pH'de durar ama siz beş buçuk altı buçuk alırsanız eğer verim iki kat artar. E C dediğimiz olay da e, ya da P P M, E C dediğimiz olay farklı birimlerde. Bunlar da iletkenlik oluyor. Mesela iki verirseniz eğer iletkenliği üç olarak geri almanız lazım. P P M ise bunun yarısını düşünebilirsiniz. Ee, iki genelde topraksız tarımın hepsinde böyle iki verildiği zaman iki nokta yedi alınması istenir. Ya da bir nokta dokuz veriliyorsa iki nokta altı, yani farkın sıfır nokta yedi olması istenir. Ee, bunlar çok detay bilgiler. Bizim bu sene öğrendiğimiz bitkiler ama bilgiler ama e, gene de size hazır bu şekildeyken anlatayım dedim. Bu E C miktar, E C miktarını iyi ölçmeniz lazım. Eğer çok kaliteli bir mal istiyorsanız eğer, yoksa e, sıradan bir mal göndereceksiniz eğer çok önemli değil ama bitkiyi köklü, gerçekten çok sağlıklı göndermek istiyorsanız eğer pH ve E C miktarları konusunda da ayrıca size bilgi vereceğim. E, genelde hani o değerlerin sıfır nokta yedi arasında kalması lazım. Ona göre gübre veya su veriyorsunuz. Çok basit bir yöntem esasında. Çok zor değil. Şu anda karışık geliyor anlıyorum ama bir anda yani ben size onu yazılı bir şekilde de vereceğim nasıl uygulama yaptığınızı. İkinci serada zaten bu üretim serasında öyle bir şey yapmıyoruz. Üretim serasının iki bölgesi vardı. Bir burası. Yani bir de yan taraf var. Yan tarafı çekebildik mi hiç birazcık? Bakın mesela oradan baktığınız zaman şu kırmızı bitkiler Periensis, Ludwigia periensis. Arkadaki Nomaphila corymbasa compact. Lobella cardinalis. Lobellalara bak, şu kırmızıları çeksene bir. Lobella'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Lobella görünüyor mu bilemiyorum ama. Dur yanına gideceğim.
Ben gördüm, biliyorum.
Lobella. Allah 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 Allah. Dikkat et kız bak düşme. Şimdi burada aha. Birazcık evet. Şey yer. Alacak arkadaş artık toparlar. Bakın arkadaşlar Lobella'yı belki hiç böyle görmemişsinizdir ama aman dikkat. Gido. Ah, video çekelim derken takla atma. Bakın arkadaşlar Lobella'yı görüyor musunuz? Dev Lobella dediğimiz esasında budur. İyice bugün cılkı çıktı şeyin. Aquain Türkiye normalde buraya girebilen kimse olmadı ha. Tamam, bugün herkes görebilecek.
Ha, ben bile yeni giriyorum.
Evet, hiçbir müşteri dahil kimseyi almadık ki. Arkadaşlar Lobella cardinalis normalde bu şekilde çiçek açan bir bitki. Diğer bitkileri hadi geçmişken şu lila siyanlayı da çek görsünler. Alternatif lila siyanla arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz saksı mal var. Kesin alternatif lila siyanlayı yüz saksı mal çıkar. üç gün sonra bir daha yüz saksı mal alırsınız. Bu tarz bereketli bir iş yapıyoruz. Ee, Nomaphila corymbasa diye geçiyordu.
Ha, çok güzel.
Prenses Gül de şu. Mesela şu anda <laughs> bitkilerde hafif bir yenme gördüm yapraklarında. Eskiden ilaç kullanıyorduk. Ee, bu ilaç aşağıdaki balıkları etkiliyordu. Şimdi çok daha kolay bir yöntem bulduk arkadaşlar. Nitrik asit. O filtreye nitrik asiti koyduğunuz zaman hem bitkinin pH'i hem toprağın pH'i düşüyor. Hem de ne kadar böcek varsa hepsi gidiyor ve hiçbir şeyde zararı yok. Evet arkadaşlar, genel olarak anlatmak istediğim şeyler bunlar. Ludwigia'nın diğer türleri de var. altmış beş yetmiş tür bitki var. Yani yedi yüz metrekare bir yer. Hepsini tek tek kayıtlı bir şekilde vereceğim size.
Kayıtlı bir şekilde vereceğim. Bu kadar. Alacak arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Kapat. Kapat değil.